Gelecek merak edenlerindir. Bu, kendini yeniden keşfetme çağrısı işte. Aruka'da gelip bizimle deneyimleyin ve yaratıcı potansiyelinizi keşfedin. Kendi hikayeni nasıl yazmak istiyorsan öyle yaz. Bu senin yolun, senin yolculuğun. Ve sadece her anın tadını çıkarmayı unutma. Aruka'da gelip eşsiz bir deneyim yaşamaya hazır mısın?
Ulusal Birlik Partisi ile Halkın Partisi arasında emirname krizinin atlatıldığı düşünülürken, İçişleri Bakanlığı'nın yayınlanması için gönderdiği yeni emirname üzerinde sona ereceği tarih koymadığı için Başbakan tarafından imzalanmıyor. Ulusal Birlik Partisi ile Halkın Partisi arasında iplerin gerilmesine yol açan emirname krizi dün akşam tarafların karşılıklı açıklamaları ve İçişleri Bakanlığı'nın yeni bir emirname yayınlanmak üzere Başbakanlığa gönderileceğinin ifade edilmesiyle son bulmuştu. Ancak İçişleri Bakanlığı'nın gönderdiği emirname üzerinde sonlanacağı tarih belirtilmemesi nedeniyle kriz yeniden baş gösterdi. Başbakanlık kaynakları Başbakan Ersin Tatar'ın son bulacağı bir tarih olmayan bir emirnameyi imzalayıp resmi gazetede yayınlamayı reddettiğini ifade ederken bunun gerekçesi olarak sona erdiği tarihin net olmayan bir emirnamenin sonsuza dek yürürlükte kalmasının önünün açılması ve bölgenin emirnameyle yönetilmesini doğru bulmadığını olduğu ifade edildi. Geçtiğimiz günlerde yaşanan gerginlikte bir ay süreyle uzatılması talep edilmiş ve kısa bir uzlaşmazlıktan sonra mutabakata varılmıştı. Ancak on beş Ağustos tarihinin seçim yasakları içerisine denk gelmesinin komplikasyonlar yaratıcı düşünülüyor. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu olan on sekiz Ekim'den sonra bir tarihte emirnamenin son bulmasının İçişleri Bakanlığı'na önerildiği ifade ediliyor.
Kıbrıs Postası'nın ulaştığı İçişleri Bakanı Ayşegül Baybars Başbakanlıktan yapılan açıklama üzerine emirnamenin kazanılması haklar kısmını çıkararak yayınlanması talebini hukuken herhangi bir farklı sonuç doğurmayacağı için Başbakanlığa değiştirilerek dün gece gönderdiğini ifade etti. Baybars emirnamenin son bulacağı tarih belirtilmediği içinse herhangi bir tarih konmadığını da sözlerine ekledi. İlk kez süreli emirnameyi hayata geçiren bakanlık olarak hiçbir zaman ülkenin emirnamelerle yönetilmesini arzu etmediğini de ortaya koyan Baybars, tek istediğimiz üzerinde uzlaşıya varılan imar planının geçmesini, geçene kadar da bölgenin menfaatinin korunması için emirnamenin aynen devam etmesi olduğunu ifade etti. Ancak yeni emirnamenin son bulacağı tarih konusunda ortaya çıkan yeni krizin nasıl çözüleceğiyle ilgili herhangi bir öngörü yapmadı. Kıbrıs Türk İnşaat Müteahhitleri Birliği Başkanı Cafer Gürcafer, Gazimağusa İskele Yeni Boğaziçi bölgeleriyle ilgili imar planı çalışmalarında son yirmi dört saat içerisinde meydana gelen gelişmeleri değerlendirdi. Kıbrıs Türk İnşaat Müteahhitleri Birliği Başkanı Cafer Gürcafer, dün yaptığı basın açıklamasında dün süresi dolan emirnamenin yeniden uzatılması üzerine eylem yapacaklarını açıklamıştı. Konuyla ilgili dün akşam saatlerinde yaşanan gelişmeler üzerine konuşan Gürcafer, son yirmi dört saat içerisinde gerçekleşen gelişmeler çözüm arayışı olmakla beraber soruna çare olmamıştır dedi. Hükümet ortaklarının halkın karşısına geçerek bir ay sonra ne olacağı, planın içinde anlaşılmaması durumunda ekonominin önünü açmak için atılacak adımları net olarak ortaya koymaları durumunda toplanarak eylem kararını gözden geçireceklerini açıkladı. Gürcafer aksi takdirde eylem programlarının yürürlükteki gibi devam edeceğini vurguladı.
Birileri de yanlış yapmaya devam etmeyecektir. Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Siyah çilekleri görün arkadaşlar.
Hayvancılar Birliği Yönetim Kurulu Tarım Bakanlığı önünde on dört siyah çelenk bıraktı. Görevi yapamıyorsanız bırakın başkası yapsın çağrısında bulundu. Eylemcilerin yanına inen Bakan Oğuz'sa bu çelenkleri aldık, başımızın üstüne koyduk diyerek üreticinin haklı olduğunu söyledi.
Çelenkleri aldık, başımıza koyduk. Tabii başkanı dinledim başından sonuna kadar. Ee, şu anda sütte bir sorun var mı? Var. Dört buçuk aydır bir sorun var mı? Var. Dört buçuk aydır dünyada sorun var. Bu sorunu dünya çözemedi. Bunu çözecek biri varsa buyursun gelsin. Hani diyorlar ya, politikadan bahsediyorlar. Biz dört buçuk aydır uyku uyumuyoruz. Hayvancı rahatça hayvanını sağsın diye. Acaba sağda hayvanın sütü alınacak mı diye. otuz Nisan bir Mayıs'a bağlayan gece, gece onlara kadar Sayın Başkan da biliyor, yönetim kurulu da biliyor. Dolu süt tankerleri ne yapacağız diye uyku uyumadık.
Allah razı olsun. Birileri Türkiye'den devreye girdi, halletti. Yine pandemi sürecini Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti, Türkiye Cumhuriyeti Tarım Bakanlığı devreye girdi, atlattı. Hükümet de üç aylık olarak on beş Haziran'ı gördü bir tarih. Ama bitmedi. Kim bilebilir ne zaman bitecek? Söyleyen biri varsa bu dünyada çıkıp söyleyecek. Dünya çözemedi bu sorunu. Ha tabii hayvancı haklıdır kendine göre. on kuruşlarıyla doğrudur. İhracat teşvik prim verilmiştir. Hayvancı orada fedakarlık yapmış. Bunu inkar etmiyoruz. Her programda da söyledik. Kendilerine de söyledik. Ama bu süreci hep beraber atlatacağız. Ne imalatçının dostu ya da onun e, kollayan biri olarak bizi görmeleri de doğru değil.
Hayvancılar Birliği Yönetim Kurulu Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı önüne siyah çelenk bıraktı. Protestoya ilişkin basın açıklaması yapan Birlik Başkanı Mustafa Naimoğulları'nın konuşması sırasında Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Dursun Oğuz eylemcilerin yanına indi. Açıklamalarda bulundu. Salgın nedeniyle sadece birlik yönetiminin bakanlık önüne geldiğini belirten Naimoğulları, bugün ilk defa bakanlığın önüne on dört ayrı çelenk konulacak. Bu çelenkler on dört farklı bölgeyi temsil ediyor dedi.
Biz bunu hırdavat değil ki bu şeye koydum, ambara koydum. Bu süttür. Nereye koyacaksınız? Bu işin planlamasını önceden yapmak zorundayız. O yüzden Mart ayında bugün bu pandeminin, bu sürecinin daha doğru planlanması gerekirdi. Bu inancındayız. Bunu söylüyoruz. O yüzden bugün buradayız. Neden dört aydır bu çileyi çekelim? Kaç ay daha çekeceğiz? Bütün sistemimiz budur. Kusura bakmayın Sayın Bakanım. Bunları söylemeye devam edeceğiz. Eğer yapılmazsa söylemeye devam edeceğiz. Çünkü biz her gün acı çekiyoruz. Ben hala hayvancı. Döküldü dökülüyor, döküldü dökülüyor. Döktüm, alınmadı benim yüz litre keçi sütüm. Ben evime ekmek götüreceğim. Telefonda ağlıyor. Telefonda ağlarsa bir hayvancı, bırakalım bu işi, biz de bırakalım. Kendisi de bıraksın bu işi, vazgeçelim bu işten. Üretici ağlamayacak. Üretici ağlarsa anamız ağlar.
Başbakanlık önünde eylem yapan Birleşik Eylem Komitesi eylem çadırını kaldırdı. Kıbrıs Türk Esnaf ve Zanaatkarlar Odası Başkanı Kanber, esnaf sokağa indi. Bu saatten sonra mahalleye gidip hükümetin bizim hakkımızda karar üretmesini beklemeyeceğiz dedi. Sorunların görüşüldüğünü, yeterli olmasa da bir takım iyileştirmeler yapıldığını, kredi, sosyal sigorta, vakıf kiraları ve diğer kiralarla ilgili taleplerin bir noktaya taşındığını belirten komite, sıcağı da dikkate alarak esnafın daha fazla sokakta kalmaması için çadır eylemini bitirdiğini ama farklı yerlerde ve zamanlarda mücadelelerini sürdüreceklerini duyurdu. Yaklaşık bir buçuk aydır hükümet yüzünü bize dön sloganıyla eylem yapan ve son on beş gündür taleplerini Başbakanlık önüne kurdukları çadırda dile getiren Birleşik Eylem Komitesi sabah saatlerinde yine Başbakanlık önünden ses yükseltti.
Türkiye'den gelen yangın söndürme helikopterinin içini ilk kez Kıbrıs Postası görüntüledi. Ülkemizin kanayan yarası yangınlara müdahale için Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne konuşlandırılmak üzere yangın helikopteri geldi. Lefkoşa Sanayi Bölgesi'ndeki Orman Dairesi Müdürlüğü'ndeki pistte konuşlandırılan helikopterin içerisini ilk defa Kıbrıs Postası görüntüledi.
Şöyle içerisini de gösterelim.
İçeri girebilirsin hocam. Yani gerçek.
Evet. Değerli Kıbrıs Postası T V izleyenleri, şu anda yangın söndürme helikopterinin içerisindeyiz. Evet, burada yangın söndürme balonlarını sizlere aktaralım.
Bambi dediğimiz şeyler var.
Da kokpiti.
Ha? İki buçuk ton alıyor.
İki buçuk ton su taşıyabiliyormuş helikopter. Şimdi her bir balon. Dolayısıyla iki balon var. Yani beş.
Bir, ta- bir tane biri yedek biri asıl.
Hmm.
Uçarken birini takabiliyoruz.
Hı hı.
Bambi onun adı da. Turuncu olanlar suyu taşıyan o.
Evet.
P C R test ücretleri üç yüz Türk lirasından iki yüz Türk lirasına indirildi. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre P C R test ücretleri ucuzladı. Yapılan açıklamada indirimin gerekçesi olarak Türkiye Cumhuriyeti'nden temin edilen kitlerin fiyatlarında indirim sağlanması olduğu belirtildi. Öte yandan Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'nin iki yüz Türk Lirası karşılığında P C R testi yapılmaya başlandığını açıklaması üzerine ortaya çıkan tartışma sonrasında Sağlık Bakanlığı'nın artan P C R testi ihtiyacını karşılamakta zorlandığı için özel sektöre P C R testi yapma izni verilmeye başlandığı öğrenildi. Kıbrıs Postası'nın ulaştığı Sağlık Bakanı Pilli, testlerin artık özel sektörde yapılabileceğini açıkladı. Daha önce hava yoluyla gelenlerin P C R testlerinin Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi tarafından yapıldığını ve sonuçların bakanlığa verildiğini ifade eden Pilli, yeni süreçte artık dileyenlerin özel işleri için yapacakları seyahatler konusunda sadece Yakın Doğu Üniversitesi değil, diğer yedi sağlık kuruluşlarının da tümünde P C R testi yapabileceklerini kaydetti.
Sağlık Bakanlığı ile Kıbrıs Türk Gazeteciler Birliği arasında güneye geçişlerle ilgili işbirliği protokolü imzalandı. Protokole göre basın kartı olan basın sektörü çalışanlarına ücretsiz P C R testi yapılacak. Sağlık Bakanlığı ile Kıbrıs Türk Gazeteciler Birliği arasında gazetecilerin Güney Kıbrıs'a geçişleriyle ilgili ücretsiz P C R testi yapılması için işbirliği protokolü imzalandı. Sağlık Bakanı Doktor Ali Pilli ve Kıbrıs Türk Gazeteciler Birliği Başkanı Sami Özuslu'nun imza koyduğu protokolle sarı basın kartı ve sürekli basın kartı sahibi gazetecilere güney geçişlerinde ücretsiz P C R testi hakkı tanınacak. Turizm ve Çevre Bakanı Kutlu Evren, Kamu Sen Başkan ve heyetini kabul etti. Turizm ve Çevre Bakanı Kutlu Evren, Kamu Görevlileri Sendikası Başkanı Metin Atan ve beraberindeki sendika yetkililerinden oluşan heyeti kabul etti. Nezaket ziyareti çerçevesinde geçen kabulde Covid on dokuz pandemi süreci değerlendirilerek bütün dünyada olduğu gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kamu maliyesinde ve ülke ekonomisinde yaşanan olumsuzluklar değerlendirildi. Bakan Evren, Kamu Sen'i kabulünde yaptığı konuşmasında her zaman sendikalarla iyi diyalog ve uyum içerisinde çalışmaya gayret gösterdiğini, bu dönemde de aynı anlayışla hareket edeceğini belirtti. Sendikalarımızın ülkemizin demokratik yapısı içerisinde önemli bir denge unsurudur. İşbirliği ve diyalog içerisinde hareket etmek toplumsal dengenin sağlanması açısından önemlidir diyen Bakan Evren, özellikle Covid on dokuz pandemi sürecinde sendikaların ortaya koymuş olduğu katkıların önemli olduğuna vurgu yaparak memnuniyet verici olduğunu belirtti. Rum Sağlık Bakanlığı bugün bin beş yüz dört yeni test yapıldığını, altı yeni pozitif vakayla rastlandığını ve altı vakadan üçünün kuzeyden güneye geçen Suriyeli mülteciler olduğunu açıkladı. Açıklamada altı Covid on dokuz pozitif vakadan üçünün Kuzey Kıbrıs'tan güneye geçen Suriyeli mülteciler olduğu ifade edilirken, ikisinin otel çalışanı, birinin ise Larnaka Havalimanı'ndan ülkeye giriş yapan Brezilya asıllı bir futbolcu olduğu ifade edildi. Böylece Kıbrıs'ın güneyinde tespit edilen toplam vaka sayısı bin otuz bire yükselmiş oldu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Covid on dokuz salgınıyla birlikte gerek ada içinde gerekse de ada dışında daha da komplike bir hal alan Kıbrıs sorununda kapsamlı çözüme ulaşma umudunu kurduğunu açıkladı. Dün akşam yayınlanan ve adada bulunan İyi Niyet Misyonu'yla ilgili dönem raporunda Kıbrıs sorunu ve bölgedeki gelişmelerle ilgili görüşlerini açıklayan Genel Sekreter raporunda Güvenlik Konseyi'nin Kıbrıs sorununun çözümü için ilgili tüm taraflara yaptığı yeni bir diyalog başlatma ve siyasi kararlılık gösterme çağrısını da yineledi. Guterres geçen yıl Berlin zirvesinde bir araya geldiği liderlerle birlikte varılan mutabakat gereği adadaki taraflar üç garantör ve Birleşmiş Milletler'in de katılımıyla yapılmasında mutabık kılınan zirvenin mümkün olabilecek en kısa zamanda toplanabilmesi için süreci yakından izlediğini de ifade etti.
Raporunda son dönemdeki bazı gelişmeler hakkında endişeli olduğunu belirten Guterres, bunları adanın her iki tarafında da artış gösteren mülteci akını, ara bölgede yükselen gerginlik, Maraş açılımı, karbon aramaları ve deniz yetki alanları olarak sıraladı. Guterres ilgili tüm taraflara çağrıda bulunarak bu gerginliklerin giderilmesi için bütün taraflara diyaloğu yeniden başlatma ve bölgesel işbirliği yollarını arama çağrısı yapıyorum ifadelerini kullandı. Ada çevresindeki doğal kaynaklar konusunun halledilmesiyle ilgili tüm tarafların Kıbrıs sorununu çözme konusunda kararlılık isteyen Guterres, çözümün daha fazla geciktirilmemesi konusunun altını çizdi. Crans-Montana zirvesinin sonuçsuz kalmasının üzerinden üç yıl geçtiğini hatırlatan Guterres, arada geçen süre müzakerelerin devamı konusunu daha da zorlaştırdı derken bu konuyu yakından takip ettiğini ve tüm taraflara artan gerginliğin gidermenin yollarını bulma uyarısında bulundu. Hayatı anlamlı kılanlara, hayata anlam katanlara, geçmişin tadını geleceğe taşıyanlara, bakkal tadında market arayanlara, özel zamanları değerli kılanlara, hayatı seven, tadını çıkaranlara, her günü özel yaşayanlara, market reyonu, özel günle özel kuru yemiş paketleri, çikolata çeşitleri, alkollü alkolsüz içecekler. Hayat Kuru Yemişleri, kuru olsa da adı, hayatı taze kılanların adresi. Hayatın tadı burada. Yılların alışkanlığı, kalitesinden, geleneğinden ödün vermeyen, günlük taze sebze ve meyve reyonu, et reyonu, geleneksel hellim, peynir ve zeytin ürünleri. Aradığınız her şeyi bulabileceğiniz, hem kalitesi hem de geleneğiyle bütçenizi düşünen, kalite ve ucuzluğun adresi. Reis Süpermarket. Alışverişi keyfe ve kazanca dönüştüren market.
Aracınızın koltukları, direksiyonu, tavanı, konsolu yenileme mi istiyor?
Yoksa evinizdeki koltuklar mı yıprandı?
Kaliteli kumaş ve usta işçiliği uygun fiyata bulamam diye mi düşünüyorsunuz?
O zaman siz Pınar Döşeme ile henüz tanışmadınız demektir.
En kaliteli kumaşlarla, usta işçiliği en uygun fiyatlarla sunuyoruz.
Hızlı, kaliteli ve uygun fiyata kısa sürede iş teslimi.
Pınar Döşeme otuz yıllık tecrübeyle kalite ve şıklığın adresi. Esnaf ve Zanaatkarlar Sitesi, Küçük Sanayi, No yirmi altı Taşkınköy, Lefkoşa. Telefon sıfır beş yüz otuz üç sekiz yüz yetmiş dokuz seksen sekiz seksen beş, sıfır beş yüz otuz üç sekiz yüz kırk dokuz sıfır sekiz otuz iki. Yılların alışkanlığı, kalitesinden, geleneğinden ödün vermeyen, günlük taze sebze ve meyve reyonu, et reyonu, geleneksel hellim, peynir ve zeytin ürünleri. Aradığınız her şeyi bulabileceğiniz, hem kalitesi hem de geleneğiyle bütçenizi düşünen, kalite ve ucuzluğun adresi. Reis Süpermarket. Alışverişi keyfe ve kazanca dönüştüren market.
Gelecek merak edenlerindir. Bu, kendini yeniden keşfetme çağrısı işte. Aruka'da gelip bizimle deneyimleyin ve yaratıcı potansiyelinizi keşfedin. Kendi hikayeni nasıl yazmak istiyorsan öyle yaz. Bu senin yolun, senin yolculuğun. Ve sadece her anın tadını çıkarmayı unutma. Aruka'da gelip eşsiz bir deneyim yaşamaya hazır mısın?